Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. on bir Eylül Perşembe akşam İzmir tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız. E, altılı ganyan tahminine geçmeden önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlarınızı rica ederiz. Bir önceki videoda Ankara at yarışlarına değindik. Sıra İzmir'e geldi. Birinci koşuyla başlayacağız. dokuz koşulu bir şirin yer programı bizleri bekliyor. Birinci koşu iki yaşlı İngilizler Maiden bin altı yüz kum. Tabii ki bir numaralı Bob Valdez'e başlıyoruz Mehdi Altın'la. Yani bu safkan bir ikinci bir üçüncü oluyor. Bir türlü kazanamadı. E, rakibi iki numara Avenging Muhammed Mirbilgin. beş numara Joe Joyce Nevzat Avcı ve bir isim daha söyleyelim. altı numaralı Last Level'da burada Murat Keçici ile elli üç kilo ile bir sürpriz yapabilir. Sıralama bir, iki, beş, altı. İkinci koşu şart iki dişi. iki yaşlı İngiliz sayıları bin iki yüz çimde. Açıkçası bir numara burada çok şanslı. E, kazanacak gibi duruyor. Kadir Tokaçoğlu ile kilo avantajı da var ama ben alternatif tek olarak görüyorum ama yanına at yazacağım. Çünkü başka bir yerde tekim var. E, birin yanına iki numaralı T. Voglio Bene Eren Aktu ve üç numara Angel Kiss Nevzat Avcı diyorum. bir iki üç şeklinde geçip burayı biraz rahat izlemek, ganyan aramak istiyorum. bir iki üç şeklinde geçtik. Üçüncü koşuda bankomuz var. iki yaşlı İngilizler Maiden bin altı yüz kumda. iki numaralı King Akın İbrahim Sefa Söğüt'le son yarışındaki gibi değil de daha iyi koşmasını bekliyorum. Bankomdur üçüncü koşuda iki numaralı King Akın. Hem yedili P S hem üçüncü ayak için. Dördüncü koşuda ikinci altılı saat on dokuzda başlıyor. Handikap on dört, üç yaşlı Araplar bin altı yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz üç numaralı Şaibesiz olacak Nevzat Avcı idaresinde, rakibi bir numara Berra Nur Onur Atmaca, iki numara Kıvırcık Kız arada pencere kalması Murat Keçici ile yazalım. Daha sonra dört numara Kral Deniz Muhammed Mirbilgin'le kum yarışları daha iyi bence. Ve son bir isim de sekiz numara Kıvılcım Ateşi diyoruz elli iki buçuk kiloyla. Ee, zor bir yarış. Kalabalık tuttuk. İlk ayaklar genelde zaten en zor koşular oluyor. Ee, bana göre programın en sürprize müsait yarışı. Favori ve sıralamam üç, bir, iki, dört, sekiz. Beşinci koşu handikap on beş üç yukarı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. on atın mücadelesinde. Favorim altı numarada Brave Fire Muhammed Mirbilgin'le, rakibi beş numara Cool Power Bekir Mert Mırık, üç numara Mancu'nun Bedi Nevzat Avcı ağır kilosuna rağmen ve sekiz numara Alsama Hazin elli bir buçuk kilo ile sürprizle. Sıralama altı, beş, üç, sekiz şeklinde oldu.
altıncı koşu kısa vade sekiz dört yukarı Araplar iki bin çimde start alıyorlar. sekiz atın mücadelesinde favorimiz dört numaralı Pıtır Bekir Mert Mırık idaresinde, rakibi üç numara Karizmatik Kadir Tokaçoğlu ve altı numara Tunç Siperi Muhammed Mirbilgin. dört, üç, altı benim için yeterli. yedinci koşu handikap on dört dişi dört yaşlı Araplar iki bin kumda. E, favorimiz iki numaralı Türkan Hanım. Rakibi dört numara Güzel İzmir Nevzat Avcı, sekiz numara Ber, sekiz numara Özgülen Güzeli Bekir Mert Mırık ve dokuz numara Kuruçay Ömer Faruk Özen. Sıralama iki dört sekiz dokuz şeklinde oldu yedinci koşuda. sekizinci koşuda bankomuz var. Şart dört yamak iki apranti koşusu üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz çimde bir numaralı Covered Queen Enes Bozdağ'da kazanmasını bekliyorum. Ee, uygun rakipler yanında bir numara bankomuzdur. Son koşu dokuzuncu yarış. Şart üç, üç yaşlı İngilizler iki bin çimde on bir at start alıyor. Favorim dört numaralı Junior Başkan Bekir Mert Mırık. Rakibi beş numara Runner Muhammed Mirbilgin. Daha sonra iki numara Blue Reflection Nevzat Avcı ve on numara Wings of Freedom Erhan Aktuğ'la sürpriz. Sıralama dört beş iki. Öncelik onda sürprizimiz burada. Böylece tüm koşuları kısaca değerlendirdik. Son karar tabii ki sizlere ait. Not alamadıysanız web sitemiz Horse Turk'ü ziyaret edebilirsiniz. Tüm şablonlar ücretsiz her zaman orada da. Onun dışında vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.